Bir konu Amerika-Rusya ilişkileri. Bu bağlamda aslında belki de son dönemde gördüğümüz ilginç gelişmelerden bir tanesi Rusya ve Putin yanlısı açıklamaları Elon Musk'ın çok ciddi tartışma yaratmış görünüyor. Hatta Biden yönetimi Twitter'ı satın almasında, oradaki kullanıcı bilgilerine ulaşmasında ya da SpaceX'le veya Starlink'le ilgili çalışmalarında bundan sonra biraz daha işini zorlaştırabilir gibi görünüyor Elon Musk'ın. Ne dersin?
Açıkçası aslında Elon Musk Twitter için 44 milyar dolarlık devralma anlaşması ilgili bir federal soruşturma altında. Bilhassa Musk'ın davranışları ve Twitter'la olan anlaşmada yaptığı davranışlarla ilgili bir soruşturma altındaydı. Ama son 2 haftadır Elon Musk'ın Rusya yanlısı Twitter'da açıklamaları, hatta kendince bir barış planı sunması Ukrayna ve ABD tarafından Biden yönetiminden tepki gördü. Üstüne de Starlink internet erişimiyle ilgili de Pentagon'dan belli bir ücret artık almak istediğini, çünkü artık bedava veremeyeceğiyle ilgili haberler çıkınca geri adım atmıştı. Şu anda Biden yönetimi Elon Musk'ın Rusya ile olan ilişkisi, Starlink ve Twitter'la olacak ileriki dönemdeki ilişkileriyle ilgili de gözetim altında diyebiliriz. Yani Biden yönetimiyle zaten Elon Musk'ın bir sıkıntısı vardı. Hem Starlink hem de şimdi sosyal medya devini satın almasıyla ki bu ay sonuna kadar bu anlaşmanın da bitmesi bekleniyor. Böylece Biden yönetimi daha da endişeye sevk edecek durumlar. O nedenle bilhassa ulusal güvenlik açısından Elon Musk'ın attığı adımlar, yaptığı açıklamalar, Rusya ve elindeki güçlü teknoloji bilgisinin kime nasıl kullandığı ile ilgili bir gözetim altına alınma ihtimali var. Şu anda söyleniyor ama bunun nasıl yapılacağı belli değil. Net olan Elon Musk'ın her attığı tweet, her açıklama Biden yönetimini rahatsız ediyor. Bilhassa Starlink olayı da işin olayını daha da çok püskürtmüş durumda ve bu nedenle de belli bir soruşturma içine Elon Musk girebilir Açıl.
Ali Çınar, çok teşekkür ediyoruz sana da aktardığın bu notlar için ve bu notlarla birlikte Finans Merkezi'ne de bugün için son noktayı koymuş oluyoruz. Kısa bir aramız var. Sonrasında kapanışa doğru da Didem